Merhaba arkadaşlar. Alperen Teknik sayfamıza hoş geldiniz. Yeni bir vlog çekme işlemine başladık. Sizlere kanalımızın açıklamasında da dediğimiz gibi evinize gelen ustaların gerçekten doğru iş yapıp yapmadığını bilmeniz açısından bilgilendirici, bilgilenme amaçlı videolar çekeceğiz. Bu videoların en başında normal pratik her insanın başına gelebilecek, her evde yaşanabilecek bir problem olan musluk değişimi için keten nasıl sarılır, nasıl uygulama yapılır, keten sararken nelere dikkat edilir, onları anlatmaya çalışacağım. Bu arada ben Alperen Teknik Yetkilisi Metin Özdemir. Kombi, klima, hidrofor ve tesisat işleri yapmaktayız. Bu konuda size bilgiler vermek için kısa videolar çekip size ileteceğiz. Şimdi ilk olarak herhangi bir makine musluğunu nasıl uygulayacağız ve yerine nasıl takacağız? Bununla alakalı bir başlangıç yapacağız. Şimdi keten bu yüzeyler parlak olduğu için, yaklaş biraz. Bu yüzeyler parlak olduğu için keten dediğimiz madde, yani şu madde burada bazen kaymalar yapabiliyor. Bu nedendendir ki ustalar genellikle şöyle bir çalışma yaparlar. Böyle bir kesici alet, biz buna testere ağzı diyoruz. Böyle bir kesici aletle dişin birkaç noktasından çizikler atarak, siz bunu penseyle yapabilirsiniz. Bir tornavidayla yardımıyla yapabilirsiniz. Mesela tornavidayla da olabilir bu. Penseyle de olabilir. Bunları bu şekilde yapıp ketenimizi elimize alıyoruz. Ketenimizi belli oranda elimize alıyoruz. Ve genelde keteni uygularken dişi arasına girmesi için bu formda bırakıyoruz. Bakın böyle düzlemiyorum. Bu formda açık bir şekilde. Keteni sararken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi bu uygulamadır. Bu şekilde çapraz tutacağız ketenimizi. İlk ön dişten başlayarak çekerek kendimize doğru, sol elle saranlar için kendimize doğru çekerek, sağ elle saranlar için dışa doğru, yani saat yönüne doğru saracağız. Hiçbir zaman değişmez. Saat yönüne doğru saracağız. Sonra ikinci ucu birleştireceğiz. Sarmaya devam edeceğiz. Arka tarafını doldurup dişin öne doğru ilerleyeceğiz. Ve önde keteni bitireceğiz. Önde keteni bitirdikten sonra bu ketenimizin üzerine dişin paslanmaması için, dişin beslemesi için tesisat macunu kullanıyoruz. Tesisat macunundan bir parça alıp bu şekilde dişe yedireceğiz. Ve bu arkadaşı götürüp duvarın içerisindeki sizin şöyle gördüğünüz dişli dirseğin içerisine bu şekilde tutturarak sıkacağız. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ve benim önermediğim yöntem teflon. Şimdi diyecekler ki bazı arkadaşlar bana kızabilirler. Teflonu neden önermiyorsun? Teflonu şu sebepten dolayı önermiyorum. Teflonun formu ince bir form olduğundan dolayı ısınmada, soğumada, değişik hava şartlarında ve değişik su şartlarında bu teflon belli bir zaman sonra su kaçağı yapacaktır. Mutlaka yapacaktır. Bundan dolayı ben uygulamalarımda kendim yine aynı şekilde ketenden alıyorum bir miktar. Bir miktar keteni sardıktan sonra tekrar üzerine keten işlemini bitirdikten sonra doğalgaz macunu yanımda yok ise bunu yaptıktan hemen sonra bir miktar teflon alıyorum. Ve teflon bandı yine bir parmağım yardımıyla böyle tutarak, çektirerek arkadaşlar şöyle ters tutacağız, bant tutar gibi çekeceğiz. Hafif tatlı sert çekerek, çekerek sarmaya devam edeceğiz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecekler ki bu belli bir sayısı var mı? Belli bir sayısı yok arkadaşlar. Biz artık ustalığımız gereği göz kararı yapıyoruz bunu. Ben size şöyle bir tüyo vereyim burada. Dişin şu yüzeyindeki belirginlikleri gittikten sonra, yani bakın şurada üzerinde diş belirginleri kalınlaşıyor, gözükmüyor ya. O hadde kadar sarmanızı öneririm. Sonrasında koparıp teflon bandı böyle elinizle düzelttikten sonra yapışacaktır ve bırakmayacaktır. Yine aynı şekilde duvarın içinde, bunu duvarın içinde kabul ediyoruz. Duvarın içinde iç dişli dirseğin içerisine, bu T olabilir, dirsek olabilir, demir dirsek olabilir. Sıkıyoruz. Belli bir oranda sıktıktan sonra anahtarla çeviriyoruz ve işlemi bitiriyoruz. Bu da teflon bant yardımıyla. Şimdi diyeceksiniz ki ya sadece teflon bant kullansak olmaz mı? Olur. Sadece teflon bant kullanacaksanız eğer sarı teflon bantlar var. Sarı teflon bant bundan biraz daha kalın formu. Onu kullanabilirsiniz. Onu da teflon bant sararken yine aynı şekilde saracaksınız gösterdiğim gibi. Ve bütün dişe sarılan her şey, keten olsun, teflon olsun, farklı bir ip yöntemi var. Mesela yün ipler var. Bazen onlardan da kullanmak gereği oluyor. Yani ihtiyaç halinde.
O dönemlerde onlarda bile yapılacak şey bellidir. Saat yönüne saracağız. Her zaman saat yönüne sarmak gerekiyor. Şimdi bir olay daha var. Onu da öğreteceğim size. İlaç. Onu da anlatacağım size. İlaç. Bu ilaç dediğimiz olay Loksel derler. İlaç derler ustalar buna. Bunu genelde siz tek kullanımlık alamazsınız. Bu büyük bir malzemedir. Nalburlarda biraz pahalı bir malzemedir. Bunu biz genelde doğal gazlarda kullanıyoruz. Hava tesisatlarında kullanıyoruz. En etkili olduğu yerler doğalgaz ve hava tesisatı. Eksi 50 derece artı 300 dereceye kadar dayanan bir madde. Bu maddeyi uygularken yine yaklaş lütfen. Dişimizin ilk iki dişin arasına, bakın birinci dişle ikinci diş arasına bundan bir miktar, uzun süredir kullanmadığımız için donmuş, bir miktar sıkıyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır dişe. Bu kadar sıkmanız yeterli olacaktır. Bakın yaklaş lütfen. Bu kadar sıkmanız yeterli olacaktır. Bunu yine uygularken, malzeme uygularken, bu musluğu böyle çevirirken biraz ileriye, sonra tekrar geriye. Biraz daha ileriye, sonra tekrar geriye. Biraz daha ileriye, sonra tekrar geriye ve tamamen sıkabiliriz. Bunu ileriye geriye neden yaptık diye soracak olursanız, bu arada kalan hava boşluklarını tamamen bitirsin. Yaklaşır mısın? Tamamen bitirsin ve dişlerin arasına tamamen girsin diye ileri geri uygulama yapmamız gerekiyor. Bunları ileri geri uygulama yaptığımız zaman bu problemi ortadan kaldırmış oluruz ve problemsiz bir şekilde montajını yapmış oluruz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.